Hayata farklı bir açıdan bakmak için yola çıktım. Benim işim gördüğüm muhteşem anları sizinle paylaşmak. Bunu yapabilmem için beni yolda bırakmayacak bir arkadaşa ihtiyacım vardı. Fujifilm, bu yolculukta hikayemi size aktarabilmem için seçtiğim yol arkadaşım. Ben Muhammed Kösen. İşte bu benim hikayem. Ben çekimlere kalabalık bir ekiple değil, hızlı hareket edebileceğim küçük bir ekiple gidiyorum. Bu yüzden bana ihtiyacım olan her teknik özelliğe sahip bir makine gerek. Karadeniz'in hırçın dağlarında bir arıcının mücadelesine şahit olacaksam tripod taşıyamam. Oyunu doğanın kurallarına göre oynamalıyım. En zor anlarda bile stabil görüntüler kaydedebiliyorum. Zamanı yavaşlatmak sıkça kullandığım bir yöntem. Binlerce martının arasında benim bile dikkatim dağılmışken bunu başarmak çok zor. Böyle zorlu anlarda yüksek çözünürlükte slow motion kayıt yapabilmeliyim. Doğada tek başına olan yılkı atları hikayenin bir parçası oluyor. Teknik detaylarda boğulmayınca inanılmaz bir akış yakalıyorum. Duygular yüzlerdeki çizgilerde gizli. O çizgileri yakalamalı ve onlardan kopmadan çekim yapabilmeliyim. Bazen kulaklarıma bir türkü takılıyor ve ben o anda zaman kaybetmeden o ruhu yakalayabiliyorum. İşte olay o kısacık zaman dilimlerinde gizli. İnanç ikliminde ve sonsuz bir döngüde yaşayan semazenlerle beraberken görüntüye ruh katmalıyım diyorum. Maneviyatla dolu bir mekanda her yandan yayılan ışıklar altındalar. Böyle bir yerde ışığa hükmetmeniz çok zor. Makinenin ISO performansı buna izin vermeli. Objektiften sızan en ufak ışıkla bile harika görüntüler elde etmek çok şey değiştiriyor. Karanlığın hikayesini yakalamak artık daha kolay. Ay ışığında, puslu bir ormanda ya da bir atın geceyi güzelleştiren duruşunda gizli hikayeler var. Yeryüzü öyle çok güzelliklerle sarılı ki denizler, dağlar, ovalar. Sırt çantamla yollara düştüğüm günden beri tabiatın muhteşem şölenine şahit oluyorum.
Karla kaplı dağlarda da, geniş düzlüklerde de seyir zevki aynı. Her şey birbirini tamamlayan yapbozun parçaları gibi. Kuşların, kelebeklerin özgürce dansıyla şölen daha da inanılmaz hale geliyor. Yakaladığım her iyi görüntüden sonra bu işi daha da çok seviyorum. Bazen geceyi bir teknede geçirmem gerekebilir. Sancılı bir karanlığın ardından güneşi bu kadar yakından görmekse tarifsiz bir hayranlık uyandırıyor bende. Keşfetme tutkusunun sonsuz bir arayışı bu. Sevginin, fedakarlığın, beraberliğin öyküsü. Onlar emeğin insanları, suyun, gücün ve alın terinin. Denizde en önemli şeyin denge olduğunu söylerler. Dalgaların arasında onunla savaşmadan uyum içinde yaşamalısın. Yönetmenlikte de bu böyledir. Işıkla dengeli bir uyum içinde olmalısın. En keyifli kısmı bilgisayarın başına geçtiğim anlarda başlıyor. 6K gibi yüksek bir çözünürlükte kaydettiğim görüntüleri izlemek hala oradaymışım gibi hissettiriyor. Nasıl başlamak lazım diyorlar. Hayal ederek diyorum. Her yolculuk hayal ederek başlar. Eğer iyi bir yol arkadaşın varsa sana sadece anı yakalamak kalır. Hala yakalamam gereken binlerce anı, gidilecek çok yol var.